Şu lojik devreler kısmını anlatırken, yani bölüm 1-2 altında neler var bakalım. Şunları anlattık ve kapılar anlattık ama bu kapılardan oluşan devreleri anlatmadık. Bu videoyu bunların devamı gibi koyalım. Buraya ne diyeceğim ben? 1, 2, 2 diyeceğim şunun adına. Şimdi oraya girip burayı anlatayım. Şimdi bu elemanları ne yapacağız? Kapı elemanlarını gördük. Bunları birbirine bağlarsak devre oluşacak. Bu devreye de lojik devre diyoruz. Eğer elektrik devrelerinde girişteki devre elemanlarını düşünseydiniz, onları birleştirdiğiniz zaman da bir elektrik devresi elde ediyorsunuz. Lojik devre, elektrik devre. Şimdi bu elemanların birleştirilmesi için bir takım kurallar var. Yani bu elemanları rastgele birbirine bağlarsanız lojik devre olmuyor. Örneğin, şimdi bir kapının çıkışını birden fazla kapının girişine bağlayabilirsiniz. Ama iki farklı kapının çıkışını gelip bir kapının girişine bağlayamazsınız. Bu yani müsaade edilmiyor buna. Şuraya yeşille gösterdim. Bunu da kırmızıyla gösterdim. Müsaade edilmiyor anlamına geliyor. Niye müsaade edilmiyor? Elektriksel olarak buna niye müsaade edilmiyor da buna ediliyor? Elektriksel olarak bunu anlatmak mümkün. Şimdi şurada bir gerilim var. Diyelim ki o 5 volt 1'e karşılık geliyor. Şimdi bu gerilim, bunu bir gerilim kaynağı gibi düşünün. Bu gerilim kaynağı bu kapıya enerji veriyor, bu kapıya enerji veriyor, bu kapıya enerji veriyor. Şimdi eğer bundan çekilecek akım 3'e bölünüyor demek değil mi? Akım 3'e bölersiniz. Bu kapılara da gerekli akımlar gider. Halen onu bu 1 ise 1 olarak devam ettirir. Şimdi burada öyle değil. Neden derseniz bu kapının çıkışının 1 olduğunu düşünelim. 5 volt. Bu kapının çıkışının da 0 olduğunu düşünelim. Siz gelip bu ikisini kısa devre ederseniz daha buraya uygulanmadan önce bu vefat etmiş oluyor değil mi? Çünkü kısa devre yaptınız, 5 volt sıfıra inmesi lazım. O da nereden boşalacak? Yine bunların üzerinden boşalacak. Yani bir devreyi kısa devre ederek devre oluşturamazsınız değil mi? Şimdi bu kısa devreden dolayı bu devresel olarak devre açısından olumlu değil. Çünkü farklı iki gerilimi birbirine bağlıyorsunuz. İkinci bir kısıtlama da şundan geliyor. Bir kapının çıkışını o kapıyı input olarak kabul eden O kapının girişini output olarak kabul eden kapıların öncesine bağlayamazsınız. Yani bakın neyi diyorum, şunu diyorum. Bunun girişi şu kapının çıkışına bağlı. Bu kapının da çıkışına bağlı. Siz şimdi bunun çıkışını gelip bunun daha önceki katındaki bir kapının girişine bağlarsanız ona feedback deniyor. Geri besleme yapıyorsunuz yani elektronikte bunun karşılığı var. Geri besleme yaparsanız bu üstelik pozitif geri besleme oluyor. O pozitif geri besleme yaparsanız bunun stabilitesi bozuluyor. Stabil olmuyor yani. Dolayısıyla geri beslemeli devreleri kabul etmiyoruz biz kombinasyonel lojik devrelerde. Şimdi burada biraz açıklama getirmem lazım. Şimdi kapı elemanları birbirine bu kurallar doğrultusunda bağlarsanız oluşan devreye kombinasyonel lojik devre deniyor. Niye buna kombinasyonel lojik devre diyoruz derseniz, combine ediyorsunuz kapıları. Şimdi kapı elemanların dışında daha sonra göreceğimiz bir de bellek elemanları var. O bellek elemanları da içerisinde olacak şekilde bir bağlantı yaparsanız ona da ardışıl lojik devre deniyor. Yani esas ardışıl lojik devre bütün elemanları içinde içeriyor. Bir benzetme yapalım isterseniz. Mesela rezistif devreler direnç elemanlarından ve bağımlı kaynaklardan oluşur, değil mi? Eğer L ve C elemanını kullanırsam o zaman lineer devreler oluşmuş oluyor. Ayrı bir ad veriyorum onlara. Şimdi burada da öyle. Eğer yalnızca kapı elemanları varsa kombinasyonel lojik devreler diyoruz. Kapı elemanları artı devrelere girişte olduğu gibi bellek elemanı varsa, yani L ve C'ye karşılık geliyor. Yani enerji store eden elemanlara karşı geliyor. Bellek elemanları varsa o zaman buna da ardışıl lojik devre diyoruz. Genel olarak bu elemanlardan oluşan devreye de lojik devreler diyoruz. Şimdi mesela bu altta gördüğünüz devre o nitelikte bir devre. Bu kurallara uygun olarak bağlanmış ve de kapı elemanlarından oluşuyor bir kombinasyonel devre. Şimdi bu kombinasyonel devrenin şimdi nokta nokta çizgiyle gösterilmiş yere bakın. Girişi 5 tane girişi var. Bir tane çıkışı var. Birden fazla çıkışı da olabilir. Mesela şu kapının çıkışını da çıkış alabilirsiniz. Bunu da çıkış alabilirsiniz. Ama bu devrede bir tane var. Giriş de 5 tane. Şimdi 5 girişli olunca birbirinden farklı uygulayabileceğiniz giriş sayısı burada 2 üzeri 5, 32 tanedir.
Farklı. Şimdi bu 32 tane farklı girişi istediğiniz sırada ard arda bağlarsanız buna bir giriş stream'i oluşur. Onlar da bir giriş dizisi uygular. O giriş dizisine ilişkinde hangi uzunluktaysa giriş dizisi, o aynı uzunlukta çıkış dizisi elde edersiniz. Bu sizin kombinasyonel devrenizin çıkışı olur. Yani proses ettiğiniz, değil mi? Sıfırları birleri diye düşünebilirsiniz. Evet, bu da burada, bunu da sonlandıralım.